Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Gerçek Kriptocu kanalının bu videosunda iki yeni meme coin ön satışı hakkında konuşacağız. Arkadaşlar bunlardan birincisi WienerAI, ikincisi MegadDice Casino Token. Öncelikle WienerAI'dan bahsetmek istiyorum. Trading geleceği diyorlar ve bir meme coin yaratmışlar. Yine köpekli bir meme coin arkadaşlar. Ama videoya başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Bu video sponsor oldukları için WienerAI'ya ve Megadice'a teşekkür ediyorum. Şimdi videomuza geçebiliriz arkadaşlar. WienerAI yapay zeka destekli bir meme coin arkadaşlar ve şu ana kadar 706 bin dolarlık fon topladılar. Oldukça hızlı bir fon toplama oldu. 946 bin dolarlık round hedefleri var. Şu üstteki sayaç sona erdiğinde ön satış sona ermiyor, fiyat artıyor arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız karıştırabiliyor. Sayaç sona erdiğinde ön satış fiyatı da artacak. Şu an bir adet WienerAI Token, Y Token'ın fiyatı arkadaşlar 0.307 dolar. Ama bu sayaç sona erdiğinde 0.307 doların üzerine çıkacak. Yani yatırım yapmak istiyorsanız çok cüzi miktarlarda şu meme coin'e de katılayım diyorsanız arkadaşlar 50-100 dolara geçmeyecek şekilde yatırım yapabilirsiniz. Ne kadar erken yaparsanız sizin için o kadar iyi. Çünkü ön satış fiyatı sürekli artacak. Ön satışa katılmak istiyorsanız Ethereum, USDT, kredi kartı ve BNB ile satın alımı gerçekleştirebilirsiniz. BNB ile en ucuz şekilde satın alımı gerçekleştirdikten sonra yine Ethereum ağında tokenları claim etmeniz gerekiyor. Yani ön satış bittikten sonra aynı web sitesi üzerinden tokenları cüzdanınıza çekmeniz gerekiyor. Cüzdana çekerken Ethereum ağı üzerinden yapıyorsunuz, haberiniz olsun. Dileyenler direkt olarak Ethereum ağından da bu işlemi gerçekleştirebilir. Ethereum'la almak istiyorsanız geleceksiniz buraya. Ne kadarlık almak istiyorsanız o kadar yazacaksınız arkadaşlar. Çok cüzi miktarlarda bile satın alımı gerçekleştirebiliyorsunuz. Örneğin şöyle bir 20-30 dolarlık bile alabiliyorsunuz. Karşılığında ne kadarlık Y token alacağınız burada yazar. 20.000 Y token alacakmışım. Satın alımı gerçekleştirmek için cüzdanımızı bağlıyoruz. Hangi cüzdanı kullanıyorsak onu seçiyoruz. Şuradan MetaMask'i seçiyorum ben. Şöyle bağlandım. Ethereum ağına geçiyorum arkadaşlar. Ethereum ağına geçtikten sonra yeteri kadar Ethereum attıktan sonra Buy Now'a basacağız ve işlemimiz gerçekleşecek arkadaşlar. Yani ön satışa katılmış olacağız. Ön satış detaylarıyla devam edelim. Şu ana kadar 831 milyon Y token stake edilmiş. Evet, bir de böyle bir durum da var. Yani daha fazla Y token istiyorsanız aldıklarınızı stake edebilirsiniz. Veya arkadaşlar direkt olarak staking sayfasından Buy and Stake'e basarak hem satın alma işlemini gerçekleştirebilirsiniz hem de stake edebilirsiniz. Stake ettikten sonra şu an yıllık olarak %1244'lük bir kazanç oranı var.
Yani arkadaşlar tokenlarınızı burada katlayabilirsiniz. Kazancınızı da buradan claim diyerek çekebilirsiniz. Stake'i bozmak istiyorsanız withdraw diyerek yine stake'i de bozarak arkadaşlar listeleme geldiği vakit satabilirsiniz. Peki WienerAI ne? Bunun token'ını alacağız ama WienerAI ne arkadaşlar? WienerAI kendilerinin tabiriyle yapay zeka destekli bir partner. Yapay zeka desteğiyle beraber swap'ler atacağız. İşlem ücretleri kesinlikle almıyorlarmış platformlarından ve arkadaşlar sadece bir trade botu değillermiş. Devam edelim. Daha fazla detay için buradan kendiniz de öğrenebilirsiniz. Token ekonomiye bakalım. Tokenların %30'u ön satışa, %20'si stake'e, diğer %20'si topluluk ödüllerine, %10'u merkeziyetsiz ve merkezi borsa listelemelerine ayrıldı ve arkadaşlar %20'si de marketinge yani pazarlamaya ayrıldı. Token'ın arzına baktığımız vakit 69 milyar adet olduğunu görebiliyoruz. Zaten meme coin olduğu için milyar adetli bir arzı var arkadaşlar. Şimdi yol haritasına baktık. Yol haritasında neler var? Birinci adımda ön satış başlıyor. Yani şu an birinci adımdayız. İkinci adımda tanıtımlar başlıyor. Üçüncü adımda token listelemeleri geliyor. Uzun bekleyiş sona erecek ve token listelenecek arkadaşlar. Global borsalarda listeleneceği yazıyor ama öncelikle yine merkeziyetsiz borsalarda listelenir. Uniswap gibi. Daha sonra MXC ve Gate.io gibi borsalarda da listelenebilir. Kendileri böyle demiş arkadaşlar. Nasıl satın alabilirsiniz bunu zaten göstermiştim. Projeyle ilgili sorularınız varsa Twitter ve Telegram'larından yine kendilerine de ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ikinci proje ön satışıyla devam ediyoruz. Bu proje Solana üzerinde arkadaşlar GameFi ile birleştirilmiş bir kazino token'ı. Şu an ön satışı sürüyor. Ön satışa Solana, Ethereum ve BNB ağlarında katılım sağlayabiliyorsunuz. Şu ana kadar 667 bin dolar fon topladılar. Yani ön satıştan 667 bin dolar topladılar. Şu an bir adet DICE token'ın fiyatı 0.069 dolar. Evet arkadaşlar biraz fazla gelebilir ama arkadaşlar DICE token bir meme coin değil. Ön satışı gerçekleşiyor ama bir meme coin değil. Zaten arzı da daha düşük, birazdan bakarız. Direkt olarak Solana ağından da işlem gerçekleştirebiliyorsunuz. Ethereum ve BNB ağlarından da işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Solana ağından satın alacaksanız Solana cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Bağladıktan sonra ne kadarlık Solana ile almak istediğinizi yazıyorsunuz. Dilediğiniz miktarlarda alabilirsiniz arkadaşlar. Ama her zaman kendi riskiniz dahilinde alımları yapın derim. Çünkü arkadaşlar kripto varlıklar oldukça volatil varlıklar. Evet biz yükseleceğini düşünüyoruz ama tam tersi de olabilir. O yüzden 50-100 dolar geçmeyecek şekilde alım yapacaksanız yapabilirsiniz. 0.1 Solana yazdım. Karşılığında ne kadarlık DICE token alacağım yazıyor arkadaşlar.
Cüzdan bağladıktan sonra satın alımı gerçekleştirebilirim. Ethereum ve BNB için de aynısı geçerli. Ethereum ağında satın almak istiyorsanız hem Ethereum ile hem de USDT ile satın alımı gerçekleştirebiliyorsunuz. 50 dolarlık mı almak istiyorsunuz? Geleceksiniz, 50 yazacaksınız. Karşılığında ne kadarlık DICE token alacağınız yazar arkadaşlar. Genel hatlarıyla ön satışa katılma bu şekilde. Peki bu MegaDice nedir? Bundan da bahsedelim. Biz sadece token'ını alacağız. Ama arkadaşlar bu neyi amaçlıyor? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi çeşitli şans oyunlarını oynatıyorlar platformlarında ve kendi yerel token'ı DICE token olacak. 50 binden fazla kullanıcıları varmış, 10 binden fazla aktif aylık kullanıcısı ve arkadaşlar 50 milyondan fazla kazançları oluyormuş. Kazino oyuncuları için bir airdrop vermiş. Tabii ki bizim amacımız sadece ön satış. Kesinlikle gidin oynayın demiyorum. Çünkü kasa her zaman kazanır arkadaşlar. Bizim amacımız sadece token ön satışına katılmak arkadaşlar. Megadice'ın NFT'leri olacak, gaming ekosistemi olacak ve bu ekosistemin ana taşı DICE token olacak. Ön satışına katıldığımız DICE token olacak. Token holder'ları çeşitli ödüllere, faydalara ve özel erişimlere hak kazanacak arkadaşlar. Şimdi geldik projenin token ekonomisine. Arkadaşlar token'ın 420 milyon adetlik bir arzı var. Az önce meme coin olanın milyarlarca adetlik arzı vardı ama Dice'ın arzı oldukça az. Yani arzı düşük olduğu için talep fazla olduğunda fiyatı çok daha kolay bir şekilde artabilir. Haberiniz olsun. Burada %35'i ön satışa ayrılmış, yani 147 milyon token. %15'i oyuncular için airdrop'a, %15'i likiditeye, %15'i kazinodaki DICE havuzuna. İnsanlar DICE token'da kazanabilecek, yani çeşitli utility de sunuluyor. %10'u stake ödüllerine direkt olarak stake de edebiliyorsunuz. %5'i pazarlamaya ve %5'i de arkadaşlar işbirlikçilere ayrıldı. Projenin white paper'ına direkt olarak buradan da erişebilirsiniz. Şimdi geldik yol haritasına. Arkadaşlar yol haritası ön satışla başlıyor. İkinci aşama olarak ön satışının claim'i. Claim işlemi de arkadaşlar ön satış sona erip listeleme geldiğinde eş zamanlı olarak gelişecek. Onun dışında erken stake teşviki yapacaklar ve merkeziyetsiz borsalarda lansmanı gerçekleşecek arkadaşlar. Bu videomuzda iki farklı ön satışa göz attık arkadaşlar. Hangisini daha çok beğendiniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.